Herkese merhaba arkadaşlar. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Player of the Week'e gelen Mbappe ve 3 tane ikon kart geldi biliyorsunuz Barcelona'ya. Bunlardan bir tanesi Xavi, bir tanesi Puyol ve bir tanesi de Iniesta. Bu kartların diğer gelen kartlardan arasındaki farkı neler? Kendileriyle kıyaslayacağım. Çünkü oyunda biliyorsunuz 2 tane Xavi, 2 tane Puyol ve 2 tane Iniesta var. Mbappe'den de birden fazla var ve daha önce 101'lik kartı gelmişti. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi Kylian Mbappe'nin bu hafta gelen kart 99 overall'a kadar yükseliyor. Baktığımızda SF'de 1.99, daha önce gelen 101'lik kartı daha mı iyi mi daha mı kötü, bunu birlikte analiz edeceğiz. Sol açıkta bir önceki gelen daha iyi olan Mbappe'nin 96, bunun 95, en azından overall olarak daha iyi. Sağ açıkta yine ilk gelen Mbappe'nin 101'lik olan 96 oynadığını, sağ açıkta şimdiki gelen kartın ise 95 oynadığını görüyoruz. 33 seviyeydi. Aslında bu kart 34 seviye. Şimdi birçok kişi şunu söyleyebilir: abi 32, 33 seviye gelen bir kart 101 olurken 34 seviye olan kart nasıl düşük olabilir diye. 34 seviye olan kart, yani şu anda bu hafta gelen Player of the Week'e gelen Mbappe'yi fulllemek daha kolay. 252.000 DP'ye fulleniyor. Diğeri 312.000 DP'ye fulleniyordu. Aslında küçücük bir şey anlatmam gerekiyor sizlere. Oyunda ne kadar fazla DP basarak aldığınız, yüklediğiniz, DP yükleyip fulllediğiniz adamlar iyi bir DP istiyorsa hep iyi oyuncu oluyor. Örnek veriyorum ki evet, bazı oyuncuları fazla DP vermeden de iş görebiliyor eğer yaşlı oyuncular geldiyse. Ama genelde dikkat edin, yani 70-80 bin DP'ye kolay fullenen hiçbir oyuncu oyunda böyle atıp tutup her şeyi kurtarır, atar vurur falan, her yerden gol atar, her yerden pas verir tarzı oyuncular olmuyor maalesef ki. Mbappe her kartı iş yapar. Net söyleyeyim, gri kartı bile iş yapar Mbappe'nin. Mbappe Mbappe'dir arkadaşlar. Sol tarafta 101'lik kartta görüyorsunuz. Bu hafta gelen karta göre ofansif farkındalığı 3 kademe, top kontrolü 3 kademe, bitiriciliği de 2 kademe daha iyi 101'lik Mbappe'nin. Ama bu hafta gelen kartın da büyük özellikleri var. Ondan daha üstün olduğu özellikler. Alçaktan pası bir kademe daha yüksek, etkiler mi? Bence etkilemez. Sıçraması bir kademe yüksek, etkiler mi? Etkilemez. Fiziksel teması 3 kademe yüksek, etkiler mi? Bir nebze. Küçücük bir nebze etkiler. O yüzden eğer elinizde 101 Mbappe varsa zaten 99'a bulaşmazsınız ama hiçbir Mbappe yok ve bu hafta çıkardıysanız kesinlikle 99 Mbappe'de oyunun özellikle ikonları çıkarırsak normal kartlar içerisinde oyunun ilk 3'üne 4'üne rahatlıkla girebilecek bir forvet ve kesinlikle her kadroda bulunması gereken forvetlerden biri. İkinci analiz yapacağımız kart Puyol kartı. Yine söylediğim gibi şu anda bu hafta gelen kart sağ taraftaki kart. Hep sağ taraftakiler yeni gelen kartlar olacak. Eski gelen kartını şu anda bizde de bulunan bir kart. Barcelona kulüp selection ikonlarında gelmişti. Ve bu soldaki kartı gelmişti. Ayrıca kurt bonüsünden de Puyol çıkarabilirsiniz. Kurt bonüsünden de çıkardıysanız yine sol taraftaki gelmişti. Oyuna sağ taraftaki ikon Puyol ilk defa geliyor arkadaşlar. Bazı kişiler şunu söylüyor. Ya kardeşim biz zaten Puyol var elimizde, niye Iconic Moment'tan bunları veriyor diye. Ellerinde çok fazla oyuncu yok zaten PES'in. O yüzden de bazı oyuncuların farklı versiyonlarını çıkarıyor ama en azından bu farklı versiyonlarda birazcık farklılık gösterse aslında hani 3-4 kademesi farklı, aşırı farklı olsa çok daha keyifli olacak. Şimdi sol taraftaki eski Cafu, Puyol, Cafu beni andı bu arada. 93.000 DP, Puyol ise 92.000 DP. Aslında ikisi arasında hiçbir fark yok DP anlamında. Ama arasındaki farklar neler? Sol taraftaki eski Puyol'a baktığımızda top kontrolü, alçaktan pas, yüksekten pas, hız, şut gücü ve fiziksel temasın bir kademe daha üstün olduğu görünüyor. Fark eder mi? Bana göre bir fark yaratmaz. Hızlanması 2 kademe daha yüksek. Fark yaratır mı? Bana göre yaratmaz. Dayanıklılığı da 3 kademe daha iyi. Yani bence zaten stoperler genelde yorulmuyor. O yüzden bana göre fark yaratmaz. Peki bu hafta gelen Puyol'un ne faydası var? Ofansif farkındalık 4 kademe daha iyi. Sıkı top tutma 1 kademe ama bitiriciliği 14 kademe daha iyi. Arasında büyük bir bitiricilik farkı var. Bunu şöyle algılayabiliriz. Eğer ki özellikle sonradan oyunu açmak istediğinizde full ileri aldığınızda öne çıkan oyuncuyu hücuma katılacağı Puyol seçerseniz ileride son dakikalarda gol ararken hem kafa hakimiyetiyle iyi bir oyuncu hem de sıçrama kabiliyeti var. Bunun yanında ayakla da vurduğunda bitiricilikte iyi olacaktır. Hangi kartı tercih edersiniz derseniz özellikle oyuna skorer de katkı sağlayacağı için ben şu anda gelen Puyol kartını tercih ederim. İkisi de bu arada stoperde 97 oluyor. Icon Moment'ın bütün güçleri kullanıldığında, Barcelona seçildiğinde. Aynı zamanda sağ bekte şu an gelen kart 90. Bir önceki gelen kartın bir overall altında kalıyor. Sol bekte de aynı şekilde sağ ve sol bekte birer kademe daha üstün olduğu görünüyor eski Puyol'un. Ama ben kimi tercih ederim derseniz ben yeni Puyol'u tercih ederim. Gelelim Iniesta'ya. Oyun dinamiklerine uymadığını düşündüğüm bir oyuncu. Naçizane benim fikrim bu şekilde. Sol taraftaki Iniesta, eski Iniesta, sağ tarafta parmağını emcükleyen Iniesta da bu hafta gelen Iniesta. Yine bu şekilde bakalım. İki kart arasında çok büyük bir fark var mı? Yok. Biri 27 seviye, biri 21 seviye olarak görünüyor ama aslında ikisi de 88.000 DP'ye fulleniyor. Eski kart, eski Iniesta'nın overall'ının bir kademe daha üstün olduğunu görebiliyoruz. Baktığımızda bu oyuna da yansımış durumda. Go pozisyonunda bir kademe eski kart daha iyi. Sol kanat pozisyonunda daha iyi. Dos pozisyonunda 2 overall daha iyi. Sağ bekte 1 ve diğer ileri hatlarda da birer kademe daha iyi olduğu görünüyor. Yani bir overall daha fazla. Peki bu iki Iniesta arasındaki farklar neler? Birazcık bunlardan bahsedelim. Yeni Iniesta'nın iki tane özelliği iyi. Bunlardan bir tanesi ofansif farkındalık bir kademe, hiçbir işe yaramayacaktır. Şut gücü de 3 kademe. Onun dışındaki bütün özelliklerde eski Iniesta'nın daha iyi olduğunu görebiliyoruz. Yüksekten pas 2, kafa 2, falso 1, hızlanma 1, sıçrama 2. Bu özellikleri belki çok fazla fark etmeyecektir. Fiziksel teması 6 kademe daha iyi eski Iniesta'nın. Dayanıklılık 5 kademe, defansif farkındalık Farkındalık 5, top kazanma 2 ve agresiflik 4 kademe daha iyi. Yani bende eski Iniesta varsa yeni Iniesta'yı niye alayım ki? Gelelim bugün inceleyeceğimiz son kart, Xavi kartı. Net söyleyeyim, hiçbir kadroda kolay kolay görmedim. Iniesta'yı yine görüyorum çünkü Iniesta'nın hayranları var ama yani Xavi Iniesta kadar bana göre iyi bir oyuncu muydu? Bence o da kötü değildi ama normal real futboldan bahsediyorum. Iniesta'nın fanları daha fazla. O yüzden Iniesta'yı yine kadroda görebiliyoruz ama Xavi'yi ben çok fazla kadrolarda görmedim. O yüzden de açıkçası oyun dinamiklerinde de zaten uymadığını düşünüyorum. Bir bakalım, analiz edelim. Sağ tarafta formasını şöyle yırtacak gibi olan agresif görünen yeni Xavi'miz. Sol taraftaki ise eski Xavi'miz. İkisi arasındaki farklara baktığımızda aslında biraz önce Iniesta'yı karşılaştırdığımızda Iniesta'nın eski kartının daha iyi olduğunu görebiliyorduk. Peki Xavi'de işler nasıl? Xavi'de birazcık değişiyor. Yeni Xavi ofansif farkındalık olarak 3 kademe daha üstün, bitiricilik olarak 4 kademe üstün, agresiflik olarak 3 kademe, zaten formadan anlamışsınızdır. Fiziksel temas ve dengede de birer kademe üstün. Peki eski Xavi'nin farkı ne? Defansif farkındalık ve top kazanmada üstün. Yani ikisi birbiriyle hemen hemen aynı kart ama yeni gelen Xavi en azından eski Iniesta'nın kartına göre kıyasladığımızda Iniesta'nın kartı eskisi daha iyiydi. Bu bence yenisi daha iyi. Ama arasında çok büyük bir fark var mı? Yok. Bence 75.000 DP eski kartı, 96.000 DP'de yeni kartı fulleniyor. Yani o kadar 21.000 fazla verecek DP kadar da bir fark yok. Bence bu hafta ölü bir hafta olarak aklımızda kalacak. Açık söyleyeyim yani Ronaldinho, Deco, yani bakıldığında net bir şekilde Barcelona içerisinde bana göre en iyi bakıldığında Cruyff'un overall'ı çok iyiydi. Puyol stoperde çok memnunum ama onun dışında Deco, Xavi, Iniesta, evet bunlar çok iyi tiki taka yapan bir takım. Ama hepsini birleştirip belki oynattığınızda bir faydası olur ama onun dışında oyun dinamiklerine uymadığı için Barcelona ikonik moment geldiğinde açıkçası genelde üzülüyorum. Ama benim düşüncelerim bu şekilde. Siz Xavi, Iniesta ya da Puyol'u, bu üçü için konuşalım. Ya da Mbappe de olabilir. Bu dördü için neleri farklı görüyorsunuz? Benim düşüncelerimin dışında yanlış bulduğunuz fikirler neler? Ya da kullandığınız isimler ve keyif aldığınız isimler varsa Xavi'yi ben kullanıyorum, iyi. Iniesta'dan ben çok memnunum diyorsanız nasıl kullanıyorsunuz? En azından onları bize bildirirseniz bizler de sizler gibi iyi kullanırız. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Akşam saat 9'da pes 2021 mobil canlı yayını olacak, top açılımı. Ardından da sizden gelen kadroları birlikte inceleyeceğiz. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.